Herkese merhaba arkadaşlar, Acun Firarda programından bu yana Acun Ilıcalı'nın sağ kolu olan, Var mısın yok musun'un Hamdi Bey'i olarak da bilinen Birol Doğan istifa etti. Doğan'ın tazminatını da alarak Ilıcalı ile olan iş ilişkisini sonlandırdığı öğrenildi. Televizyon dünyasına damga vuran programlarıyla tanınan Acun Ilıcalı, 20 yıllık dostu ve sağ kolu Birol Doğan'ın istifası ile bir dönemi daha kapattı. Medyaradar'da yer alan habere göre, Show TV ekranlarından yayınlanan Acun Firarda programından bu yana Acun Ilıcalı'nın sağ kolu olan, Var mısın Yok Musun programının da Hamdi Bey'i olarak bilinen Birol Doğan istifa etti. Ünlü televizyoncunun yıllardır sağ kolu olan Doğan'ın tamamen duygusal sebeplerden ötürü istifa ettiği, ikilinin arasında herhangi bir para mevzusu olmadığı öğrenildi. 20 yıldır abi kardeş ilişkisi içinde olduğu Birol Doğan'ın istifası ile yalnız kalan Acun Ilıcalı'nın boşluğu nasıl dolduracağı ise merak konusu oldu. Haberlerden haberdar olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.